Selam güzel ülkemin derbi sever insanları. Selam Fenerbahçeliler, Beşiktaşlılar. Bu yılın son derbisinde kusura bakmayın ama siz kaybettiniz, Trabzonspor kazandı. Kırılmaca gücenmece yok, bu doğru. Evet, Kadıköy'deki maçta ilk 11'ler açıklandığında Vitor Pereira yine hepimizi şaşırttı. Hatta sezon başından beri bir şekilde istikrar yakalamış oyuncuların isimleri bile yoktu. Yazmadı kadroya. Defansındaki meşhur üçlüde bu kez Tisserand yok, Serdar Aziz, kim? Şalay verdi. Yok Tanburacı yok. Solda Novak vardı da diyebilirsiniz ama solda Şalay Novak ikilisi zaman zaman yer değiştirdiler. Bu sefer önlü arkalı oynadılar. Defans ofans ilişkilerini organize etmekle görevliydiler. Sezon başından beri de solda oynayan Osayi de Ferdi'nin sakat oluşundan dolayı sağ kanatta Serdar Aziz'in önünde, sağ kanadı da onlar paylaştı. Gördünüz mü, Fenerbahçe'yi çorbaya döndü. Bu dizilişte Vitor Pereira adeta Beşiktaş'ın Rıdvan ve Larinli sol kanadına gel buradan yak der gibiydi. Beşiktaş iki golünü bu kanattan buldu. Biri akan oyunda, diğeri taç atışından geldi. Fenerbahçe'de kendi sahasında oynamasına rağmen gollerin birini penaltıdan, diğerini de rakibin bireysel hatasından buldu. Enteresan. Penaltı ise gerçekten deneyimli hakem Fırat Aydınus'un bir lütfuydu Fenerbahçe'ye. VAR da uyardı ama Aydınus ısrar etti, penaltı dedi. İtirazımız olamaz. Ama görüş bildirmekte bizim hakkımız. Larin'le Rossi karşıdan gelen hava topuna birlikte havalandılar. Larin Rossi'nin arkasındaydı. Pozisyon doğruydu. Yüksek gelen top zıplayan kısa boylu Rossi'yi açtı. Larin'le Rossi'nin arasında kaldı. Aşağı doğru inerken Larin'in kolunun üst tarafını yalayarak geçti. Kasıt içermeyen bir süzülme penaltı gibiydi. Biraz ağır bir karardı ama verdi Aydınus. Penaltıyı Mesut Özil güzel bir vuruşla Ersin'i ters köşeye yatırarak attı. Fenerbahçe 1-0 öne geçti. Pereira takımın göbeğine tombaladan çıkardığı iki ismi koydu. Crespo ve Zayt. Evinde oynayan Fenerbahçe oyunu Beşiktaş'ın sahasına yıkmakta zorlanacak gibiydi bu şartlarda. Nitekim öyle oldu. Crespo ve Zayt ikili ofans defans dengesinde yaya kaldılar. Beşiktaş orayı daha fazla doldurdu.
Önlerinde de Mesut ve Rossi, onların da önünde Berisha ile çıktı sahaya Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin gol üretimi sadece Mesut'un becerisine bırakılmıştı. O da bu maçta bayağı bir çaba sarf etti ama tek başına bu işler olmaz. Hani hep ne diyoruz, ekip halinde. Fenerbahçe bunu beceremedi. Maç boyunca pozisyon bulmakta zorlandı. Mücadeleden öteye geçemedi davranışları. İlk golü Beşiktaş atacak derken Fırat Aydınus attı. Hakemin kararlarına her zaman saygı duyduk ama bu penaltı taraflı tarafsız herkesin yüzüne ekşitti. Beşiktaş oyuna nasıl başladıysa golden sonra yine öyle devam etti. Hiç bozulmadı. Golü yediği dakikaya kadar kurduğu baskıyı sonrasında da arttırdı. Ve 25. dakikada iyice geriye ittiği Fenerbahçe defansının arasından golü buldu. Sol taraftan korner bayrağına yakın bir yerden Rıdvan'ın kullandığı taç atışında Rıdvan Souza yardımlaşmasıyla Souza'nın ceza sahasında bu kez Bay Şuayb'le devam eden paslaşması, Josef de Souza'nın çok iyi vuruşla genç kaleci Berke'yi avlamasıyla sonuçlandı. Berke nasıl avlanmasın ki? Taçtan gelen topla ceza sahası köşesinden hızla içeri giren Souza arasında tam 6 Fenerbahçeli vardı. Ve resmen Josef'e refakat ettiler. Önce Osayi Rossi'nin ayakta uyuması, peşinden topla alakası olmayan Serdar Aziz'in gereksiz itiş kakışı, arkasından defansın içine gömülmüş Zayt'ın paniği, peşinden Josef de Souza'nın önüne can havliyle atlayan Crespo'nun bacaklarının arasından topun geçmesi. Bakın bakın neler oluyor peş peşe. Bu pozisyonu filme alsan senkron tutturamazsın vallahi. Top dolaşıyor, Fenerbahçeliler de topun peşinden dolaşıyor. Topun son kurbanı da defansın içinde pozisyona neredeyse dizlerinin üstünde yakalanan kimin çaresiz hali. Sanırsın topun içinde onu filelere çeken bir mıknatıs var. Belli oldu gol olacağı. Ama net olan bir şey de vardı ki pozisyonun içindeki Fenerbahçelilerden ne yaptığını bilen bir kişi bile yoktu. Herkes oradaydı ama kimse yoktu. Gol böyle geldi. Beşiktaş bir gol daha atacak derken Fenerbahçe'nin defansından çıkardığı gelişigüzel top kontratağa dönüştü. Rossi'yi durdurmaya çalışan Vida'nın işe bakın. Kalecisi Ersin'e geri pası rakibe ikram olunca Rossi gol pozisyonunu devam ettirdi, koştu. Ersin açıldı, top sekti. Yivi seti kalmamış bile kalenin içine hücum etti. Serdar da Berisha'ya hamle etti ama Berisha bomboş kaleye golü attı, mani olamadılar. Dakika 30.
Golü yediren Vida'ya bir nasihatim var. Atsana topu taca kornere be birader. Dünya Kupası finali oynamış stopere yakıştı mı bu yaptığın iş? Genç kaleci Ersin'i de genç stoper Serdar'ı da ortada bıraktın. İkisini de madara etti. Beşiktaş'ın 3 puanını Vida yalama etti. Acaba diyorum şimdi, Necip 23. dakikada sakatlanıp çıkmasaydı o pozisyonda ne yapardı? Belki bir hatada o yapar, takım 10 kişi bile kalabilirdi. Bilemezsin bunları. Ama sonuçta amatörce bir gol yedi Beşiktaş. Yazık. Arkasından 43'te Ersin kalesinden 30 metre açılıp orta sahaya yakın bir yerden topa kafa vurdu. Topun Crespo'ya geçmesi gole bir davetiye daha çıkarttı. Kale boştu, dönemedi geriye. Ama Can çok akıllı davranarak Crespo'yu yaka paça indirdi. Sarı kartı yedi ama 3. gole de mani oldu. Helal olsun. Bu maçın kırılma anıydı. Devre 2-1 Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle bitti. İlk yarıda Fenerbahçe söylemek gerekirse çok şanslıydı. İkinci devre yeni hoca Önder Karaveli Can'ın yerine Oğuzhan ile başladı oyuna. Golü daha çok aramak istediğini belli etti. Bay Vitor ise ilk yarıda attığı iki golü kendisinin ve takımının marifeti sanarak değişikliğe falan lüzum görmedi. Sosa, İrfan Can, Mert Hakan ve Valencia'yı kulübede yanında oturttu. 59'da Rıdvan'ın harika orta pas karışımı asistine stoperlerin arasından kafayı çakan Souza oldu. Aslında o kafa geçen sezon Arap ellerinden Türkiye'ye dönmek için öncelikle eski takımı Fenerbahçe'den ilgi bekleyen Souza'nın Ali Koç'tan aldığı intikam gibiydi. Hatta Josef de Souza o aralar Galatasaray'a bile önerilmiş. Fatih Terim de Galatasaray'ın kapısının önünden bile geçemeyecek isimler Galatasaray'a öneriliyor diyerek o da futbolcudan anlamadığını ispat etmişti. Josef de Souza 2 senedir Beşiktaş'ın en faydalı oyuncusu. Var mı Galatasaray'da 2 sezondur bir Souza? Nerede? Josef de Souza Beşiktaş'taki ilk gollerini Fenerbahçe'ye attı. Hem de Kadıköy'de. Hem de neredeyse 50 bin kişi önünde. İşte futbolun güzelliği de emeğin ve çalışmanın semeresi de buydu. Vitor Pereira'nın 59'da Josef'ten ikinci golü yiyince jetonu düştü. Maçın başından o dakikaya kadar sahadaki manzara gün gibi ortadayken Bay Vitor hep ya kulübede yardımcısıyla mır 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 sohbette ya da kebapçı garsonu gibi sahanın kenarında elinde not defteriyle sipariş alır gibiydi. Adamın inadı inat, gözü kör, aklı defterinde. 2-2'den sonra değişiklik yapması bile 5 dakika sürdü.
64'te Rossi ve Zajc'ı aldı. Yerine İrfan Can ve Mert Hakan'ı sürdü. Baktı olmadı. 71'de Berisha'nın yerine Serdar Dursun'u da koydu takıma. Orta sahada Crespo, Mert Hakan, Osayi, İrfan Can, Mesut oynadılar. İleride tek başına hat-trickçi Serdar kaldı. Ama olmadı işte. Çünkü Galatasaray'daki Terim'in hastalığı Pereira'da da var. Her maç 5 değişiklik yapıyor ve takımın çivisini çıkarıyor bunlar ya. Bir istikrarı tutturamıyorlar. Kim oynar kim oynamaz bir türlü seyreden de buna karar veremiyor. Mahvediyorlar takımı. Hani köşe başlarında böyle bul karayı al parayı diye milleti üten uyanıklar vardır ya. Onlar bile birine kaybettiler mi derhal köşeyi değiştirirler. Başka yere giderler. Bunlar vira kaybediyor iki hoca da. Hala aynı tezgahta, aynı yerde, aynı köşede oturuyorlar. Ah, gel keyfim gel. Maç sonrasında Bay Vitor'dan inciler dinledik. <laughs> Fenerbahçe'de olmaktan gurur duyuyorum diyor Bay Vitor. Bugün gitti ama ha bilin. Hop gönderdiler hemen. Resmen dalga geçer gibiydi. Geçmiş tecrübesinden akıllanmış. Bu kez acayip ve temkinli ve ılımlı davrandı ama sökmedi. Atılacak ve Cukka'yı alacak pozisyonda kaldı hep. Nitekim atıldı. Cukka'yı da artık aralarında anlaşmışlardır, alacaktır. İşin garibi, acı olan ise Aziz Yıldırım bu kadronun çok üstünde bir kadro vermişti Pereira'nın eline. Onu da becerememiş. Ligi ikinci bitirince Başkan Aziz Yıldırım onu derhal kovmuştu. Ali Koç bir türlü kovamıyor derken o da ipini çekti Pereira'nın. Geçmiş olsun. Fenerbahçe'de Pereira defteri kapandı. Taraftar da Ali Koç istifa diye maçtan sonra barbar bağırdı. Be Ali Koç, madem göndereceksin daha önce göndersene, işitmesene bu lafları. Bak şimdi ne oldu? Pereira'yı gönderdin. Tam tipik Alaturka anlayış tarzı. Gönder antrenörü, sen koltuğunda kal. Bakalım bundan sonraki maçlarda Ali Koç için taraftarlar ne bağıracak? Evet, yılın derbisi 2-2 bitti. Maç biterken Bay Şuayb'in şutu direkten dönmese Beşiktaş Kadıköy'den galip bile dönecekti. Yazık oldu o şuta. Beşiktaş'ın yeni hocası Önder Karaveli haklı. Biz Fener'le oynadık, Trabzon kazandı dedi. Çok doğru. Önder Karaveli Beşiktaş'ta devam edecek gibi, Pereira ise gün sayamadan gitti. Bir derbi daha bitti. Bakalım ardından neler olacak? Kalın sağlıcakla.